Diğerleri senin yeteneğini görüp korktular. Çünkü gediğin elinden alınmasaydı onların bu ticareti yürütmeleri zor olacaktı. Yaptığın kılınç onların bütün müşterilerini ellerinden alır. Üstelik bunun arkası da gelir. Ama ben bambaşka bir sebepten onların kararına katılıyorum. Ustaların kılınç yapmak için saatlerce ve günlerce dövdükleri demir neden serttir bilir misin? O, insanoğluna hemen boyun eğmez. Çünkü onların kendisiyle işleyecekleri suçları bilir. Bu yüzden de ortak olacağı günahların bedelini ateşte dövülürken peşinen öder. Zalimlerin kolları kendi erişilemez isteklerine göre çok kısadır. Tutkularının büyüklüğü onları böylece sakat kıldığından bizim kılınç dediğimiz koltuk değneğini kullanırlar. İcat ettiğin silah işte onların tutkularını büyütecek ve zulümlerini arttıracak. Sen onların kollarını uzattın. Oysa kılınçlar yeterince uzun değil miydi? Merhabalar. Bu bölümde İhsan Oktay Anar'ın Kitab-ül Hiyel isimli kitabını inceleyeceğim. Yazarı hepiniz biliyorsunuz. Puslu Kıtalar Atlası isimli kitabıyla. Bu kitabı da en az o Puslu Kıtalar Atlası kadar harika bir kitap. Yazarın farklı üslubu yine kendini gösteriyor burada. Osmanlıca, Farsça ve Türkçeyi bir arada muhteşem kullanabilen bir yazar kendisi. İfadelerinin yoğunluğu ama aynı zamanda da ağır eski Türkçesine rağmen anlaşılabilirliği okuyana hayran bıraktırıyor. Kitap aslında üç kişinin hayat hikayesini anlatıyor ve bu hikayeyi yazar sanki başkalarından dinliyormuş gibi anlatıyor. Yani diyor ki şu kahvede oturan bilmem ne efendinin dediğine göre diyor, anlatıyor da anlatıyor. Sonra geçiyor işte şuradaki şuralı bilmem ne efendi şöyle şöyle yaparken anlattığına göre diyor ve anlatıyor da anlatıyor. Bu şekilde bir anlatış tarzı var. Üç kişinin hayat hikayesini anlatıyor demiştik. Yafes Çelebi, Karacalut ve Üzeyir Bey. Aslında bu üçünün hayatını anlatıyor. Hayat hikayesi kitap bir yerde. Bu üçünün ortak noktası hiyel ilminin erbabı olmaları. Yani makine biliminin. Burada hiyelin hile kelimesiyle olan benzerliği üzerine çok güzel atıflar var. Kitap boyunca makine çizimleri var. Anlattığı makinelerin oldukça detaylı çizimleri var ve bunları görmek, bunları açıklamalarını okuması çok hoş, çok güzel. Kesinlikle sıkıcı değil. Fakat bu makine çizimlerini okurken bende hafiften bir steampunk havası da uyandırmadı değil. Yani buharla çalışan makinelerin ön planda olduğu o edebi veya sanatsal akım, steampunk. Örneğin belki hatırlayanlarınız vardır. Vahşi Vahşi Batı filmindeki gibi. Buharla çalışan makineler ama o kadar analog ki Gıcırtısını duymadan çalışmıyor. Yani gıcırtısını duyuyorsunuz o makine çalışırken. Bu kitapta da o makinelerin çizimlerine baktıkça ve açıklamalarını okudukça o gıcırtıyı duyuyorsunuz zaten. Peki nedir bu makineler? Örneğin debbabe aslında bir tank bir çeşit. Veya düşhai, gemi toplarının bumerang gibi top atması diyeyim. Yani aslında attığı topun kendiliğinden geri dönüp farklı bir hedefe gitmesi gibi. Veya kallap, torpido aslında. Ve tahtel bahir, yani bir denizaltı. Bunların hepsinin çizimi var. Hepsi de olabildiğince detaylı. Ve bunlar aslında Yafes Çelebi'nin, yani o üç kişi demiştik ya, onun ilkinin yaptığı çizimler. Bunları kitap boyunca örneğin Yafes Çelebi çiziyor. Daha sonra bunları işte devlet görevlilerine göstermek istiyor. Padişaha sunmak istiyor böyle gösterişli bir törenle falan. Ama bir türlü olmuyor. Yani mutlaka araya bir sıkıntı giriyor. Bürokrasiye takılıyor. Veya icat ettiği, çizimini yaptığı makineyi yaparken bir sorun çıkıyor. Bu sefer hevesini kaybediyor. Başka bir şeyi şahit oluyor. O şahit olduğu şey başka bir makineyi çizimini yapmaya itiyor onu. Ve dolayısıyla hep böyle bir ucu ucuna bir türlü yetişmiyor. Hele bir Zencefil Çelebi hikayesi var. Yani Yafes Çelebi'ye finansman kaynağı sağlayan bir Zencefil Çelebi diye bir adam var. Bütün parasını kaybediyor <laughs> sırf bu yüzden. Yani aslında Yafes Çelebi burada bir startup. Zencefil Çelebi de ona yatırım yapan küçük yatırımcı gibi düşünebilirsiniz. Fakat tabii batıyor, bütün parasını kaybediyor falan. Biraz acıklı da bir hikayesi var. Bunun dışında Yafes Çelebi'den sonraki Karacalut ve Üzeyir Beylerin çizimleri daha ziyade veya icat etmeye çalıştıkları makineler hepsi devri daim makinesini yapabilmek üzerine kurulu. Yani bundan öncekilerde Yafes Çelebi'de devri daim makinesiyle ilgili herhangi bir şey yok. Devri daim de şu: sınırsız enerji sağlayan bir makine işte bir yerde. Bu Karacalut zaten Yafes Çelebi'nin kölesi ve Calut üzerinde de uzun uzun betimlemeler var cinsel organı hakkında. İşte ne kadar büyük olduğu, sırf bu kadar büyük olduğu için korku uyandırdığı etrafındaki insanlara ve köle pazarında satılırken sırf bu yüzden ucuza satıldığı, İstanbul'un bütün batakhanelerindeki kadınların Calut'la birlikte olmak istediği, hatta bunun için para istemedikleri, Yafes Çelebi'den sonra kendisi evde kalırken 8 tane karısının olması gibi böyle çok uzun uzun detaylı detaylı anlattığı betimlemeler var Calut'la ilgili. Okuması da böyle mizah kitabı okumuş gibi okuyorsunuz aslında. Kitap sadece makinelerin çizimiyle veya eski Türkçe kullanarak mizahi anlatımın yapıldığı bir kitap da değil. Bazı felsefi konulara da ara ara eğilip kendince yorumlar yapmış yazar. Örneğin iktidar sahibi olmakla ilgili şöyle bir bölüm var.
Böylece o, kendisini 10 yıllardır mutsuz eden şeyin benliğine hükmeden bu iktidar tutkusu olduğunu anladı. O güne dek kendisi için her şey bir iktidar kaynağıydı. Ateş buhar makinesini çalıştıran, su bir çarkı döndüren, toprak ise demir, altın, gümüş ve elmaslarla dolu olan, rüzgar da değirmenleri döndüren bir kuvvetti. Kükürt, güherçile ve kömür ise silahların temel gıdası olan bir güçtü. Hatta üniformalı, silahlı ve fazla düşünmeyen insanlar da onun gibilerin emrinde oldukları sürece baş edilmesi zor bir kudretti. İşte iktidar susuzluğu çeken kendisi, dünyayı yıllardır bu güçlerin, cebirlerin ve kuvvetlerin toplamı olarak görmüş ve ona hakim olmak istemişti. O, dünyadaki bütün güçlerin ve fiillerin öznesi olmak peşinde koşmuş, böylece bir demir külçesini müzik kutusuna dönüştürdüğü gibi dünyayı ve içindekileri de bir makineye dönüştürmeye çalışmıştı. İşin acıklı yanı kendisinin de bir makine olduğunu sanmış, onu durmadan yeni parçalar, çarklar, kasnaklar, somunlar, dişliler, bıçaklar, tabancalar, toplar ekleyerek sakatlığını telafi etmeye kalkmış, fakat bu koltuk değneklerinin gideremediği sakatlığı arttıkça artmıştı. İktidar makinesi dediği şey, yani onun öz varlığı, sonu gelmez isteklerle büyüdükçe tutkuları da devleşmiş, bu yüzden o, nefret ettiği zaaflarını ortadan kaldırarak benliğindeki son insanca kırıntıları da yok etmişti. Oysa zayıflık denen şey hayat, iktidar ise ölüm değil miydi? Yani böyle çok aslında tatlı bölümler de var. Tatlı tatlı böyle felsefi konulara girdiği bölümler de var. Kitap boyunca tarihin ilerleyişine de şahit oluyoruz. Osmanlı zamanında geçiyor zaten hikaye ve biz aslında tarihin ilerleyişini de bir yandan bu kitapta okumuş oluyoruz. Çünkü sürekli ona bir atıf var. Nizami Cedid var mesela. 3. Selim zamanında. Daha sonra Vakayı Hayriye var. Bunu nasıl anlıyoruz? Mesela diyor ki kitabın bir yerinde Vakayı Hayriye'den itibaren işte geçen 3 ay zaman zarfında işte İstanbul'da şöyle şöyle olaylar olduktan sonra falan diye. Biz anlıyoruz ki Vakayı Hayriye olmuş. Veya işte diyor ki Cadde-i Kebir yavaş yavaş popüler olmaya başlıyor. İşte onu görüyoruz. Cadde-i Kebir'de Fransız tiyatrosu açıldı. Cadde-i Kebir de değil, İstiklal Caddesi. Yani aslında biz kısa bir İstanbul tarihi okumuş oluyoruz bu kitapta aynı zamanda. Ve bunu ara ara satır aralarında görmesi de muhteşem. Harika bir zevk veriyor. Bunun dışında örneğin Galileo'nun hikayesi üzerinden gerçeğin ne olduğunun bir sorgulaması var kitapta. Oradan kısa bir bölüm okuyayım. Galilevi adında bir alim onlara gök kubbenin değil de aslında dünyanın döndüğünü söyleyip kafalarını alt üst edince zavallıya çektirmediklerini bırakmamışlardı.
Çünkü Arabi'de aynı kökten gelen hayret ve hayranlık sözcükleri onların lügatında yoktu ve onlar mucizelere şaşmamak için ellerinden geleni yapıyorlardı. Nitekim dünyanın döndüğüne en sonunda kafaları basınca bu kez de bunu hayret etmekten vazgeçmişlerdi. Aynı şekilde onlar düşlerini anlatanlara da kızıyorlardı. Çünkü düşler onların gerçeklik duygularına aykırıydı. İşin kötüsü onlar kendi gerçeklik duygularına gerçeğin ta kendisi diye bakıyorlar, aşina oldukları ve şaşırtıcı bulmadıkları her şeye gerçek diyorlardı. Oysa bu gerçek dışı olanın tanımının ta kendisiydi. Çünkü dünyanın kendisi bir mucize olarak düşlerden kat be kat daha şaşırtıcı ve hayranlık uyandırıcıydı. Yani insan bunları bu kitabı okuyunca şöyle söylüyor. Hadi tabii ki dünyayı eğer İhsan Oktay Anar'ın anlattığı şekilde görürsek bu dünya tabii ki harika bir dünya olurdu yani. Çünkü o kadar güzel anlatıyor ki o dünyaya girmeyi istememek büyük bir çaba, çaba gerektiriyor. Yine aynı şekilde taklit ile kopyanın farklı şeyler olduğu hakkında bir bölüm var. Binbir Gece masallarını adeta yuttu ama realist ve naturalistlerden hiç mi hiç hoşlanmadı. Onları Sultan Abdülhamit Efendimiz'e yaranmak için onun giyim, kuşam ve davranışlarını kopya eden paşalara benzetiyordu. Oysa Abdülhamid'i kopya değil de taklit eden bir meddah elbette ki daha sevimli ve belki de gerçeğe daha yakındı. İşte realistler de gerçeği ve dünyayı kopya ediyorlar ama masalcılar aslında gerçekleşmiş bir hayal olan dünyayı örnek alıp onu ve üslubunu taklit ederek yeni hayaller yaratıyorlardı. Kopyalar ne kadar kuru ve tatsızsa taklitler o kadar canlı ve sevimliydi. Sonuç olarak realist romanlar yazarlarının suratları kadar tekdüze, şaşırtıcılıktan yoksun ve aslında gerçek dışı şeylerin anlatıldığı kitaplardı. Çünkü bir mucize olan gerçeğin kendisi şaşırtıcı ve hayranlık uyandırıcı iken aynı gerçeği anlatan bir realistin romanındaki hemen her şeyin bu kadar tek düze, bu kadar aşina ve bu kadar alışılmış olması başka nasıl açıklanabilirdi? Farklı kavramları, aynı olduğunu düşündüğümüz kavramları da ne kadar farklı olduğuna güzel bir örnek. Buna benzer olarak yine kısa bir bölüm daha okuyacağım. Cebir ve hiyel ile ilgili. Okurken de hani fark eder fark etmez insanın hoşuna giden cümlelerden. Böylece kendisini hesaba, cebire ve denklemlere kaptırdı. Cebirdeki kesinlik onu büyülemişti ve aynı kesinlik ölümde de vardı. Ölümde aynı zamanda kaçınılmaz olarak cebir de söz konusuydu. Riyaziyatçıların cebiri ile cellatların cebiri birbirinden pek farklı değildi. Hesap makinesi ise mekanik bir aygıt gibi kolu döndürüldüğünde, yani kendisine bir kuvvet uygulandığında çalışıyor, dişlileri her makine parçası gibi cebren dönüyor, sonucu ise şaşmaz bir cebirle gösteriyordu. Bu yüzden Calut, varlığını tehdit eden her iki tür kesinliğin hakkından cebren ve hiyelle gelmeye karar verdi. Cebren ve hile değil, cebren ve hiyelle.
En başta söylemiştim. Hiyel ve hile kelime oyunlarını yazar çok yapmış ve okudukça şöyle bir gülümseme geliyor insana. Zıtlıkları da çok güzel anlatmış aslında. Küçük bir örnek vereyim. Bunu bölümünü okumayacağım ama mesela bir adam var. Bu çok çok fazla yan karakterden sadece birisi. Çok büyük bir servet sahibi oluyor. Fakat bu servetini korumaya kafayı takıyor. Bunu korumak için harcayacağı para servetinden daha fazla yaptığı hesaplara göre. Kısa bir yol bulmak için bir suç işliyor. Kendisini zindana attırıyor ve sonra diyor ki işte benim şu an servetimi koruyan işte bir sürü gardiyan var ve ben parmaklıkların arkasında güvendeyim gibi bir bölüm de vardı açıkçası ve çok tatlıydı yani okuması. Kadınlar üzerine yazdığı iki cümle var. Çok kısa, hemen onu da paylaşayım. Güçlü insanlar düelloyla mertçe dövüşüp adam öldürürler. Güçsüzler ise korkakça pusu kurup cinayet işlerlerdi. Kadın cinsinin daha nazik, daha şefkatli olduğu da palavraydı. Onlar adam öldürmekten değil, kandan çekinirlerdi. Bu yüzden kurbanlarının başına tabanca sıkıp ortalığı kan revan içine bırakmaktansa daha temiz bir yolu, mesela zehiri tercih ederlerdi gibi. Burada da kadınlara hafif bir dokundurmuş açıkçası. Bunun dışında kitapta çok fazla gönderme de var. Bir Matrix göndermesi bile var açıkçası. Okuyunca yok artık diyorsunuz yani. Ve mesela kelime oyunu da çok fazla söylemiştim. Örneğin teki ala, tekila ama bunu teki ala diye ve yeni dünyadan gelen bir içki diye anlatıyor. Çok çok güzel şeyler, göndermeler de var. Ya kitapta o kadar çok şey var ki sayfa sayısının önemsiz olduğunu gösteren bir kitap aslında bu. Yani o kadar ince, okuması çok kolay. Bir günde bitirebileceğiniz bir kitap ama çok da fazla şey anlatıyor. Bu bölümlük bitirelim. Bir sonraki bölümde Virginia Woolf'un Kendine Ait Bir Oda isimli kitabını inceleyeceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.